Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün koronavirüs modu oynuyoruz. Vampir koronadan ölmüş galiba. Vampir mi? Koronavirüsümüz. <laughs> Küçücük arkadaşlar. Maske var mı onu arıyorum. Bir iki saattir. Ki dur. Oyun biraz kasıyor. G E ne yazacağız? Maskemiz orada. Ne o? Yazalım. Joron Mask. Arkadaşlar, bu modu yapmak için çok uğraştım. Komut bloğuyla yaptım. Maskemiz takıldı. Ağzımızda arkadaşlar. Hamza, sesini kısar mısın? Video çekiyorum da. Arkadaşlar, kardeşim de PUBG Mobile oynuyor. Ne var? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkma. Arkadaşlar, bu videomuz biraz uzun, biraz kısa sürecektir. Şimdi bir de ne yapmak istiyorum? Koronavirüs bırakacağım yere. Bir şey olacak mı bana? Survivor alalım. Tamam. Bana vuracaklar. Evet arkadaşlar. Bulanıklık veriyorlar. Böyle bir şeymiş. Ah. Başım dönüyor. Aha, tövbe bismillah, öldürecek bunlar beni, kaç. Şu mağaraya gireyim belki. Bak, bismillah. Bismillah, tövbe bismillah. Allah'ım sen beni koru. Allah tek atacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hadi bakayım. Şimdi. Oha oha. Öldürün lan. Çüş. Koronalar sınırsız. Vur vur. Vur vur. Vur vur. Vur. Koronalar çoğalıyor.
Çüş yani. Kardeşim 60.000 tane var nerede? Ben böyle olacağını bilmiyordum arkadaşlar. Maskemizi alalım. Sabunluğumuzu. Give S Durun. Tamam. Joro Mask. Tamam, bu kadar. Ondan sonra da bir şey varmış. Onu alacağız bir de. Takalım şöyle şunu. Give S Jo nasıl diyor? Su alalım. M S J J Sprey varmış. Sprey alacağız tabii ki de biz. Sprey. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Sprey verildi de ne işe yarıyor? Koronayı mı azaltıyor? Mod çok kastırıyor. Give S. Oyun çok pis kasıyor. Su yazalım. Ve Nco. Nco. Of, oyun çöktü resmen. Maske. Mask. Lo.
Bu neymiş? Bu yemek mi? Ha. Yemiş. Koruyor bizi. Bakın. Yanımda S'yi alacağım. Hiçbir şey olmayacak. Öyle düşün. Game mode S. Biraz korkuyorum. Ay. Ah arkadaşlar. Bulanıklık veriyor, bir de canımı götürüyor yine. Koronavirüsler beni bırakmıyor. İmdat. Burada ölüyorlar bence ya da giremiyor. Koronavirüs sudan korkuyor. Yürü. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Çünkü oyunu öyle bir kastırdı ki mod. Ben çöktü diye biliyorum. Arkadaşlar video bu kadardı.